Merhaba sevgili arkadaşlar. Sınavda çıkarsa görmedim deme sorularımız 10 tane. Evet, hemen başlayalım. İlk sorumuz binom açılımı sorusu. Verilen ifadedeki sabit terimi sormuş. Görüyorsunuz parantezin dışında bir x kareli ifade var. Dolayısıyla sabit terim olması için parantezimizin içerisinden 1 bölü x kare. Yani alt tarafta da x kareli olan bir ifade gelsin ki x'ini götürdüğümüzde sabit terim olsun. Peki nasıl bulacağız? Önce baştaki x kareyi aynen yazdık. Çarpı ne yazıyorduk arkadaşlar? Benim yöntemim neydi? Üstte 10 yazıyorsa 10'un bilmem kaçlısı çarpı birinci gördüğüm ifadeyi aynen yazıyorum. Sonra çarpı ikinci gördüğüm ifadeyi işareti artı olduğu için artı olacak şekilde 2 bölü x diye yazıyorum. Şimdi burada şu 10 sayısını öyle bir paylayacağım ki burada arkadaşlar ne olacak? Sonuç olarak şu iki ifadeyi sadeleştirdiğimde x kareli terim gelecek alt tarafta. Onunla da bunu götüreceğim. Sabit terim kalacak. Mesela onu ben 8'e arkadaşlar 2 diye yazsam burada x üzeri 6 gelir. Burada alt tarafta x üzeri 8 gelir. Tam olarak istediğim şey. Sağ üstte yazdığım sayıyı burada arkadaşlar yazıyorum. O halde x kareyi aynen yazdım. 10'un 8'lisi demek kombinasyonda 10'un ikilisi demek. O da 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1 demektir. X küpün karesinden x üzeri 6, 8'in karesinden 64. 2 üzeri 8, 256, x üzeri 8 de aynen yazıyorum. X kare ile x6'yı çarparsak x üzeri 8 yapar gider. 2 kere 64 128, sadeleştirirsek 2 kalır. 10 çarpı 9 90, 2 ile çarparsak aradığımız yanıt buradan 180 olarak bulunmuş olur. Sevgili arkadaşlar, ikinci soruda bir değişiklik yapmam gerekiyordu. O yüzden tekrardan bu soruyu baştan çekip bir sefer daha video yüklemek zorundayım. Evet, olay şu: bir fx fonksiyonu bize verilmiş. Burada fx1 ile fx2 eşittir 0 diyorsa bu şu anlama gelir. X1 yazdığımızda da denklem 0 olur. X2 yazdığımızda da denklem 0 olur. Yani bu denklemin kökleri x1 ve x2 anlamına gelir. Biz arkadaşlar buradan kökler toplamını ve kökler çarpımını rahatlıkla bulabiliriz. Kökler toplamı eksi b bölü a'ydı. Dolayısıyla şurada arkadaşlar bu bizim x'in katsayısı b olduğuna göre eksi b dediğimiz eksi m eksi 1. A dediğimizde x karenin katsayısı olan 2 eşittir. Peki kökler çarpımı dediğimiz değer ne? Kökler çarpımı da c bölü a'ydı. 4 bölü 2'den o da 2 olarak bulunmuş olur. Peki şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi şuradaki ifadeye bir bakmanızı istiyorum. Madem ki denklemin kökleri x1 ve x2 ise burada arkadaşlar işlem yapabilirim. Peki nasıl işlem yapacağım onu söyleyeyim.
Dilerseniz şu ikisini eğer çarpabiliyorsanız çarpın. Ya da istiyorsanız hocam ben yapamam, ben payda eşitleyeceğim diyorsanız bunu x2 ile genişletin. X2 ile kök içerisindeki arkadaşlar kök içerisindeki 2x1 çarparsak tek kök içerisinde 2 tane x1 çarpı x2 gelir. Burada eksi 1'imiz var. Paydadaki sayımız kök 2 eşittir karşıda 1 var. Ben şimdi x1 çarpı x2 gördüğüm buraya 2 yazarsam 2 kere 2'den 4 kök dışına 2 diye çıkar. Eksi 1'im var burada arkadaşlar. Şu paydadaki ifadem neydi? X2, evet. Bu x2'yi de arkadaşlar içler dışlar çarpımdan karşı tarafa atarsam kök içerisinde x2 gelecek. Sonra 2'den 1 çıktı, 1 eşittir. Kök x2 geldi. Her iki tarafın karesi alırsak x2 dediğimiz değer buradan 1'e eşittir. X2 madem ki bu denklemin bir kökü ise alın arkadaşlar denklemin orijinal halini yerine yazın. Direkt cevabı bulabilirsiniz. Evet, 1 yazacağız x gördüğümüz yere ve denklem 0 olacak. Evet, 2 çarpı 1'in karesinden 2, 1 ile bu sayıyı çarparsak m eksi 1'e yine m eksi 1 gelir. Sonra artı 4'ümüz var. Eşittir 0. 2, 4 daha 6, 1 çıktı 5. 5 artı m eşittir 0 ise 5'i karşıya atarsak m buradan eksi 5 olarak bulunmuş olur. Aradığımız yanıt A seçeneğidir. Evet, çok güzel bir soruya geldik. Verilenlere göre A kaçtır demiş. Yapmamız gereken arkadaşlar burada çarpanlara ayırma modelini düşünerek bir A sayısı belirleyelim. Burası da küp kök 6 olsun. Yani küp kök 36 bu durumda A sayısının nesi olacak? Karesi. Şu da arkadaşlar B'nin karesi olsun. O halde biz B'ye de küp kök 2 diyelim arkadaşlar. Bu durumda A sayısı ne olmuş oldu? Beraber bakalım. Üstteki 24'ü aynen yazıyorum. Bölü küp kök 36. A sayısının gördüğünüz gibi arkadaşlar 36 6'nın karesi olduğuna göre A'nın karesi. Arada eksi işareti var. Evet, küp kök 12 diyor. Bu iki ifade arkadaşlar çarparsak 12 yapacak. Dolayısıyla küp kök 12 demek A çarpı B demektir. Sonra küp kök 4 var. O da B ifadesinin karesi artı B kare. Sonra eksi diyorum arkadaşlar. Buradaki 6'yı aynen yazıyorum. Küp kök 2B olduğuna göre küp kök 4'te B kare olacak. Sonra ne yapıyorum burada? Şu ifadenin bir açılıma benzediğini fark ediyorum. Bunu gördükten sonra hem paydayı hem de pay kısmını arkadaşlar A artı B ile çarpıyorum. Bu durumda üst tarafta 24 oldu. Yan tarafında A artı B oldu. Bölü A artı B ile A kare eksi AB artı B kare çarparsanız bu ifade A küp artı B küpe eşittir. Eksi. Şimdi 6 ve şuradaki B kare arasında bir işlem yapacağım. Şöyle diyebilirim arkadaşlar. B eşittir küp kök 2 ise B'nin küpünü alırsanız, yani her iki tarafın küpünü alırsanız 2'ye eşittir. Dolayısıyla 6 da 2'nin küpü olduğuna göre her iki tarafı 3 ile çarpacak olursanız 6 gördüğünüz yere 3 tane B küp yazabilirsiniz. O halde 6 gördüğüm yere 3 tane B küp yazarsam bölü payda da B kare ifadesi var.
Peki hemen yazıyorum. 24 çarpı A artı B bölü A küp demiş. A küp kök 6 ise her iki tarafın küpünü aldığında evet A küp eşittir 6 gelir. Sonra B küp diyor. B eşittir küp kök 2 ise her iki tarafın küpünü al. B küp eşittir 2 gelir. 6 ile 2'yi topladın 8. 24'e böldün 3. Dağıttın 3A artı 3B geldi. Peki burada aradaki eksiği yazalım. B kare ile B küpteki arkadaşlar küp gider. Çünkü burada 3 tane B var. Burada 2 tane sadeleştirirsek bir tane B kalır. Yani 3B. 3B'lerle giderse cevap 3A'dır. A dediğimiz sayı arkadaşlar neydi? Küp kök 6. Dolayısıyla aradığımız yanıt 3 küp kök 6. Yani C seçeneğidir. Bence sınavda gelirse gerçekten üzecek olan sorulardan bir tanesi sinüs teoremiyle sorulmuş çok hoş bir soru. Şimdi burada HAB ve DAF doğrusal. HAB şurası, DAF burası. Paralel kenarın alanını sormuşuz. Peki buradaki paralel kenarda her şey tamam da buradaki çemberi niye vermiş? Onu şu yüzden vermiş. Şuradaki açının arkadaşlar tamamına alfa dersem makas kuralı gereği burası da ne oldu? Alfa. Peki biz bir çember ve üçgen için buradaki alfa ile ilgili sinüs teoremi neydi arkadaşlar? Hemen hatırlayalım. Şöyle diyorduk. A bölü sin A eşittir B bölü sin B. O da eşittir C bölü sin C. O da eşittir 2R'ydi. A dediğiniz ABC üçgenindeki A'nın gördüğü şu kenar yani 10 bölü bunu gören açının sinüsü yani sinüs alfa eşittir arkadaşlar 2R. R'miz burada 8 ise o halde 2R'miz de 16 gelecek. Bir içler dışlar çarpımı yapıyoruz. 10 bölü 16 eşittir sinüs alfa yani 5 bölü 8 gelecek. Peki şurada BD köşegenini çizdiğiniz takdirde arkadaşlar biz bu üçgenin alanını sinüs alandan bulabiliyoruz ki bu köşegense ikisi de birbirine eşittir. Yani aslında tüm paralel kenarın alanı 2 tane, çünkü 2 tane üçgen var arkadaşlar. 1 bölü 2 çarpı şu üçgen alanı bulacağım. Evet, yan kenarları çarpıyorum. 12 var, 16 var. Bir de aradaki açının sinüsü. Sinüs alfayı da 5 bölü 8 diye bulduk. 8 kere 2 16'lar gitti. 2 ile 5 çarptık 10. 10 ile de 12 çarptık. Aradığımız yanıt buradan 120 olarak bulunmuş olur. Evet, çıkarsa üzebilecek tarzda bir soru. Geometri bilgisiyle tanjant arkadaşlar istemiş. Şimdi şurada 90 derece var. Şurada bakın 9'a 9 diye bölmüşüm. Ve burada 5'e 15 yazmış. Yani siz bir kenar ortayı eğer ki 1'e 2 oranda bölüyorsanız mutlaka burası da ağırlık merkezdir. Dolayısıyla arkadaşlar tabanı iki eşit parçaya bölecek.
Peki buradaki dik üçgende 9 kaç 15 üçgeni var? 9 12 15 üçgeni var. Bu durumda arkadaşlar buralarda 6'ya 6 gelmiş oldu. Peki ne yapacağım burada? Şu açıya A diyeceğim. Bu açıya B diyeceğim. Düzeltiyorum arkadaşlar, bu açıya değil. Bu açıya B diyeceğim. Hemen şöyle içini tarayayım. Şuradan. Bu arada saat gece 1 arkadaşlar. Evet. Şimdi burada bumerang var. Şuradan arkadaşlar bumerangı görelim. Üçünün toplamı burayı verecek. Burası da ne gelecek? X dediğimiz yer 90 var burada, onu önce yazalım. Bir de A var, B var. 90 artı A artı B. Yani soruda arkadaşlar bize tanjant x soruluyorsa ben x gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? 90 artı A artı B yazabiliyormuşum. Sonuç itibariyle 90'a açı eklersem ikinci bölgeye gidiyorum. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi. 90'a bir şey açı eklersek arkadaşlar ne yapıyordu? İfade değişiyordu. Tanjant dönüyordu. Kotanjant oluyordu. O halde biz kotanjant A artı B bulacağız. Ki onu da bulurken ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. 1 bölü yapıyorduk. Yani şu baştaki eksi 1 yazayım. Kotanjanta ters çeviriyorsunuz. Tanjant A artı B diyorsunuz. O halde tanjant A artı B'yi bulmaya çalışalım. Tanjant A artı B arkadaşlar nasıl bulunuyordu? Tan A artı tan B bölü 1 eksi tan A çarpı tan B'ydi. Hemen buradan yola çıkarsak. Tan A dediğimiz bu üçgende evet A'nın gördüğü karşı bölü komşu. Yani 9 bölü 12 yapacak. Yazalım. Tanjant A eşittir. 9 bölü 12 sadeleştirirsek 3 bölü 4. Yazıyorum. 3 bölü 4 artı. Tanjant B demek hemen şuradaki dik üçgende bakıyorum. Karşı bölü komşu demek. Yani 6 bölü 18. Bu da arkadaşlar 1 bölü 3 demektir. Hemen onda tanjant B gördüğüm yere yazıyorum. Bölü 1 eksi üstteki sayıları çarp demektir bu. 3'ler giderler arkadaşlar buradan. Dolayısıyla ne olur? 3'ler gidecek olursa 1 bölü 4 gelir. Evet. Şöyle 1 bölü 4 yazalım. Üst tarafta bir payda eşitlersek buraya arkadaşlar 3 yazdık. Buraya arkadaşlar 4 yazdık. 3 kere 3 9. 4 de buradan 13 bölü 12 buradan. 1 kere 4 4. 1 çıktı. 3 bölü 4 arkadaşlar buradan gelecek. Sonra birinci aynen yazıyorum. 13 bölü 12 çarpı 4 bölü 3 yaparsak sadeleştirdik, buraya 3 kaldı. 13 bölü 9 kaldı. Şu tanjant kısmı. Eksi 1 bölü diyor. Yani eksi 1 bölü burada bulduğumuz 13 bölü 9. İfade ters dönerse eksi 9 bölü 13 aradığımız yanıt olacak. Evet, bir postacı elinde bulunan 3 mektubu her biri farklı ülke gönderilerine ait 4 posta kutusuna atmak istemiş ve bunu kaç farklı şekilde yapabileceğini hesaplayıp sonucu A bulmuştur. Nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Bunu hemen hatırlayalım. Bu A sayısını bulmaya çalışalım.
Şimdi elinizde toplamda 3 tane mektup var. 4 tane posta kutusu. Ne demiştim ben size? Posta kutularını sabit kabul ediyorsunuz. Birinci mektubu aldınız. Atabileceğiniz kaç yer var? 4. Attınız bir tanesini. Geriye kaldı elinizde 2 mektup. Atabileceğiniz kaç yer var? 4. Son mektup atabileceğiniz kaç yer var? O da 4. Dolayısıyla arkadaşlar çarparsak 64 tane durum var. Daha sonradan mektupları atarken hepsinin aynı olduğunu fark etmiş ve hesaplamasını yeniden yaparak sonucu B bulmuştur. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Arkadaşlar buradaki mantık şu. Ya size özdeş hediye sorularını anlatmıştım ya. Ya oradaki gibi yapacaksınız ya da şu şekilde yapacaksınız. Sonuçta elinizde 4 tane posta kutusu var arkadaşlar ve 3 tane özdeş mektup var. Dolayısıyla bu 3 tane arkadaşlar özdeş mektup 4 sıraya nasıl dizilebilir? Mesela bir tanesine 3 gelse diğerlerine 0 gelebilir. Bu 3 burada yer değiştirebilir. Bu bir tane posta kutusuna gelen mektup sayısı. 2, 1, 0, 0 gelebilir ve arkadaşlar 1, 1, 1, 0 gelebilir. Şu 3, 0, 0'ın arkadaşlar dizilimi tekrarlı permütasyon yapıyorsunuz. 4 tane var. 4 faktöriyel bölü. Bundan 3 tane aynısından var. 3 faktöriyel. Bundan bir tane var. Yazmaya gerek yok. Artı. Şu ikinci duruma bakın. Bu kumbaralar arkadaşlar bazen 1 TL atıyorlar. 50 kuruş. O tarz sorular var. Orada da bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. 4 tane sayı var. 4 faktöriyel. Aynısından 2 tane var. 2 faktöriyel. Diğerlerinden birer tane yazmaya gerek yok. Son olarak bakıyorsunuz burada 4 sayı var. 4 faktöriyel. Aynısından 3 tane var. 3 faktöriyel. 4 faktöriyel 24 bölü 6'dan 4 geldi. Burası 24 bölü 2'den 12 geldi. Burası da 24 bölü 6'dan 4 geldi. Toplarsak ne yapacak buradan? 20 geldi. Evet, B dediğimiz sayı da 20. Bizden A eksi B farkını istiyor. 64'ten 20'yi çıkartırsak aradığımız yanıt buradan 44 olarak bulunmuş olur. Evet. Bu arada sorular bittikten sonra da arkadaşlar yorum yazabilirsiniz. Soruları nasıl buldunuz? Gerçekten de sınavda çıkabilecek tarzda mı diye. Bence mesela çok hoş bir soruyla karşı karşıyayız. Logaritma bir soru. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar böyle bir soru gelirse sınavda hemen şu altta gördüğünüz 2 artı kök 3 sayısına A diyeceksiniz. Buradaki 2 eksi kök 3 sayısına da arkadaşlar B diyeceksiniz. Sonra bunları taraf tarafa arkadaşlar çarpacaksınız. 2 kere 2'den 4 artı ile eksinin çarpımından eksi kök 3 çarpı kök 3'ten 3 eşittir. A çarpı B. 4'ten 3 arkadaşlar çıkartırsak ne gelir? 1 eşittir A çarpı B. Buradan da B'yi çekiyorsunuz. O halde A'yı bunun altına atarsanız B eşittir ne olur? 1 bölü A ya da A üzeri eksi 1 diye yazılabilir. Şimdi logaritma ifadesini yazarken logaritma alttaki ifadeye zaten A demiştim. Üstteki ifadeye B demiştim. B gördüğüm yere A üzeri eksi 1 yazarsam eksi 1 başa gelir logaritma kuralı gereği. Logaritma A tabanındaki A ifadesi de 1'e eşit. Cevap buradan eksi 1 olarak bulunur. Bence çok şık bir sınav sorusu ayarında soru. Evet, 8. soru. Bunu Instagram hesabımdan da paylaşmıştım. Soru olarak da tekrar getiririm karşınıza.
4 araç şekilde verilen park yerine araçlar şeritlerin aralarına gelecek şekilde park edecektir. Buna göre araçların hepsinin ön kısmının aynı yöne bakma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar şöyle düşünün. Aracın önü ya yukarı bakar ya aşağı bakar. Ya yukarı ya aşağı, ya yukarı ya aşağıya. Aynı şekilde. Şöyle düşünün. İstenilen bir durum, araçların hepsinin ön tarafı yukarıya doğru baksın arkadaşlar. Bu istenilen bir durumdur. Şimdi hepsi yukarı baksın demiyor. Aynı yöne bakmalarını istiyor arkadaşlar. Dolayısıyla yukarı bakmaları bir durumdur. Hepsinin aşağı bakması da yine aynı şekilde bir durumdur. O halde istenilen ya hepsi yukarı baksın ya hepsi aşağıya, iki durum var. Peki her araç için kaç durum var? Ya yukarı bakacaksın ya aşağıya. Birinci araç için iki durum. Yukarıya aşağıya iki durum. Yani ya yukarı bakacaksınız park ederken ya geriye. Aynı şekilde bu da ya yukarıya ya geriye. Dolayısıyla sadeleştirirsek buradan aradığımız yanıt 1/8 olarak bulunmuş olur. Evet, bence fonksiyonlarla ilgili birçok arkadaşın zorlanacağı bir soru bu. Fx fonksiyonu verilmiş, FOF 2018 değeri kaçtır diye. Burada arkadaşlar 2018'i yazmayacağız tabii ki. Peki bu tarz bir soru gelirse hocam esprisi nedir? Arkadaşlar soruda size FOF x eşittir x derse ya da arkadaşlar bu tarz bir ifade verirse bu şu anlama geliyor. Tersi kendisine eşit olan fonksiyon. Evet. Tekrar söylüyorum. Ya bu şekilde gelirse ya da f of x eşittir x derse bu x aynı olması için bunların birbirini götürmesi lazım. Ancak mümkün olan şey neymiş? F ile f'in tersinin eşit olmasıdır. Peki hocam nasıl anlıyoruz bunu derseniz fx fonksiyonu eşittir ax artı b bölü cx artı d ifadesinde şu ifadeyle şu ifade yer değiştiriyordu tersi alırken. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar eğer ki sıfıra eşitse, yani bir tanesi diğerinin eksisine eşitse o zaman arkadaşlar burada dediğim gibi fonksiyon tersine eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar ifademize bakalım. Buradaki 2 ile buradaki eksi 2'yi topladığımızda 0 yapıyorsa demek ki bu ifade neymiş? Tersi kendisine eşit olan fonksiyon. Yani f ile f'in tersi birbirine eşit. Yani örnek veriyorum, şu birinci f yerine f'in tersi yazarsanız biz ne biliyorduk fonksiyonlarda? Kendisiyle tersi yan yana gelince birbirlerini götürür. O halde aradığımız yanıt buradan 2018 olacak. Ben başka bir kaynakta gördüğünüzü düşünmediğim çok başarılı bir soruyu daha paylaşıyorum sizlerle. 10. soru. T eleman R zamanı gösteren parametre olmak üzere analitik düzlem üzerindeki hareketlerden A hareketlisinin ve B hareketlisinin verildiği doğrultular bize verilmiştir. Buna göre hızı fazla olan aracın hızın hızı yavaş olan aracın hızına oranı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. T madem ki arkadaşlar bizim için zaman, o halde T'ye biz arkadaşlar bir 0 verelim.
T0 saniyesinde evet birinci hareketli burası 0 olacak komple. Eksi 2'ye 3 noktasında. O halde bir de T'ye 1 verelim arkadaşlar. T1 dediğimizde o zaman burası 1 ile bunu çarparsak sonuç değişmez. Direkt toplayalım. Eksi 2 artı 1'den eksi 1 gelecek. 3 artı 4'ten de 7 gelecek. Peki diğer araç için bakalım. T0 saniyesinde bu 0 komple gitti. Direkt buradan 3'e 4 geldi. Sonra T'ye 1 verdiğimizde arkadaşlar ne gelecek buradan? Bunun bir etkisi kalmayacak. 3 eksi 1'de arkadaşlar 2 gelecek. 4 artı 2'den de 6 gelecek. Sonra bu A hareketlisi için arkadaşlar yolu bir bulalım. Yol dediğimiz hani aradaki uzaklıktan bahsediyoruz. Evet, karekök içerisinde sayı doğrusunda x'ler arasındaki uzaklık kaç birim arkadaşlar? Eksi 2 ile eksi 1 düşünün. Aralarındaki uzaklık 1. Karesini alıyoruz. Sayı doğrusunda 3 ile 7 arasındaki uzaklık kaç birimdir? 4. Karesini alıyoruz. Demek ki arkadaşlar A hareketlisinin gideceği yol 17 birimlik bir yol gidecek. Peki zamanı biz 0'dan 1'e kadar aldığımıza göre arkadaşlar zaman da ne olacak? 1 saniye ya da 1 saat neyse artık neye göre hesaplıyorsak arkadaşlar. O halde yol eşittir hız çarpı zaman formülümüzü arkadaşlar düşünelim. X eşittir V çarpı T. Biz X dediğimize yani yolun uzunluğunu kök 17 olarak bulduk. Eşittir hızımızı bilmiyoruz. Zamanımız arkadaşlar 1 dedik. Demek ki A hareketlisinin hızına VA dersek kök 17'ye eşit. Aynı şekilde B hareketlisi için aynı şeyi yapacak olursak o da arkadaşlar görüyorsunuz burada aralarındaki uzaklık ne olacak? 3, 2 arasındaki uzaklık sayı doğrusu üzerinde 1'dir. Karesini alıyoruz. Sayı doğrusu üzerinde 4 ile 6 arasındaki uzaklık 2'dir. Karesini alıyoruz 4. Buradan da kök 5 geldi. Aynı mantık yol eşittir hız çarpı zamanı bunu yaparsak. Evet yolumuzu kök 5 bulduk. Hızımızı bilmiyoruz, VB diyelim. Zaman olarak 0'dan 1'e kadar aldığımız için 1. Hocam biz burada 0 ile 1 değil de başka sayılar alsaydık aynı sonucu gene buluruk arkadaşlar. Deneyebilirsiniz. O halde hızları oranı demişti. Büyük hızı olan kök 17, hızı yavaş olan da arkadaşlar kök 5. Eşdeğerlikle çarpacak olursak buradan kök 85 bölü 5 bulmuş oluruz. Doğru yanıt D seçeneğidir. Evet, soruların kalitesini beğendiniz mi beğenmediniz mi diye de yorum yaparsanız da değerlendirmiş oluruz. Hepinize kocaman sevgiler, selamlar. Hoşçakalın arkadaşlar.